Güzel Dost kanalından herkese selamlar, sevgiler. Malum Kurban Bayramı yaklaşıyor ve biz Müslümanların gündeminde kurban ibadetini yerine getirme heyecanı ve telaşı mevcut. Hal böyle olunca kurban konusunda merak ettiğimiz birçok konu ortaya çıkıyor. Biz de sizler için İslami kaynaklardan kurbana dair tüm merak edilenleri derleyerek nakletmeye çalışacağız. Kurban edilecek hayvanlar hangi nitelikleri taşımalıdır? Kurban edilecek hayvanın sağlıklı organları tam ve besili olması hem ibadet açısından hem de sağlık bakımından önem arz eder. Bu nedenle kötürüm derecesinde hasta, zayıf ve düşkün, kesileceği yere gidemeyecek derecede topal, bir veya iki gözü kör, boynuzlarının biri veya ikisi kökünden kırık, dili, kuyruğu, kulakları ve memelerinin yarısı kesik, dişlerinin tamamı veya çoğu dökük hayvanlardan kurban olmaz. Ancak hayvanın doğuştan boynuzsuz olması, şaşı, hafif topal, hafif hasta, bir kulağı delik veya yırtılmış olması, memelerinin yarıdan daha azının olmaması kurban edilmesine engel değildir. Buna göre hayvanın değerini düşürücü nitelikteki kusurlar kurbana engeldir. Şafii mezhebinde genel olarak yukarıda sayılan kusurlardan birinin bulunması bir hayvanın kurban olmasına engel teşkil ettiği gibi uyuz olan hayvanlar ile ilgili yem yemesini engelleyecek derecede dişlerinin bir kısmı dökülmüş olan hayvanların da kurban edilmesi caiz değildir. Şimdi kurbana dair en çok merak edilen soruların cevaplarını İslami kaynaklardan derleyerek sizlerin istifadesine soruyor, sunuyoruz. Hangi hayvanlardan kurban olur? Vasıfları nelerdir? Sadece da, davar, sıvı, sığır ve deveden kurban olur. Davar denince koyun, keçi, sığır denince de inek, boğa, manda, dana, düve, tosun anlaşılır. Dişi hayvan da erkek hayvan da kurban olur. Koyunun erkeği ve beyazı siyahından çok olanı, keçinin dişisi daha sevaptır. Kıymetleri eşitse koyun sığırdan daha sevaptır. Yünü kırkılmış koyunu kurban etmek mekruhtur. Davarın bir, sığırın iki, devenin beş yaşını geçmesi gerekir. Altı ayı geçen kuzu iri ise kurban olur. Bir gözü görmeyen topal olup yürüyemeyen, dişlerinin yarısı yok olan, kulağının veya kuyruğunun çoğu olmayan, bir ay ayağı kesik veya ölmek üzere olan hasta hayvan kurban olmaz. Az önce belirtmiştik. Eti yenen vahşi hayvandan kurban olmaz. Yabani öküz, bufalo yani, yabani deve, lama ve yabani koyundan da kurban olmaz. Melez ise anaya itibar edilir. Mesela yabani bir koçla evcil bir koyundan meydana gelen yavru kurban edilir.
Tersi, yani bir erkek keçi teke bir geyikle çiftleşse meydana gelen yavru kurban edilmez. Anası evcil ise kurban edilebilir. Husyeleri küçük, gebe, tüyü dökülmüş hayvanı kurban etmek mekruhtur. Burnu veya dili kesik yahut ço- e, çoğu yok olan hayvan kurban edilmez. Davarda bir, sığırda iki meme kesik ise kurban olmaz. Ama yavrusunu emziriyorsa olur. İki kulağı kesik, biri kökten kesik, kuyruğu kesik, bir veya iki kulağı yoksa kurban olmaz. Diz kapakları gibi bir yeri kemik başına kadar kırılan hayvan kurban olmaz. Kurbanlık tosuna binmek veya onunla çift sürmek mekruhtur. Yani tarlayı sürmek mekruhtur. Anadan kulağı çok küçük olan hayvan kurban edilir mi? Cevap evet, edilebilir. Keçi, ceylan melezi hayvan kurban olur mu? Hayır, kurban olmaz. Kuyruksuz koyunu kurban etmek caiz mi? Kuyruksuz hayvan kurban olmaz. Ancak kuyruklu bulma imkanı yoksa ikinci bir kavilde kuyruksuz olanı da kurban etmek caizdir. Yabani hayvanlardan veya melez olanlardan kurbanlık olur mu? Yabani koyun, yabani öküz, bufalo ve yabani deve, lama gibi hayvanların etini yemek caiz ise de kurban olmaz. Melezse mesela yabani bir koçla ehli bir koyundan meydana gelen yavru bir kurban edilir. Tersi, yani bir erkek keçi teke bir de geyikle çiftleşse meydana gelen yavru kurban edilmez. Çünkü hükümde anne itibar edilir. Annesi ehli hayvansa yavrusu kurban edilebilir. Kurbanlık hayvanlar, yani doğuştan kulaksız olanlar kurban olur mu? Doğuştan kulaksız veya tek kulaklı olan hayvan kurban olmaz. Kulaklarından biri tamamen kesik olan kurban olmaz. Doğuştan kulağı küçükse kurban olması caizdir. Eğer hayvan bulmakta zorluk olursa, zaruret olunca doğuştan kulaksız hayvan da kurban etmek caiz olur. Çünkü İmam-ı Azam'a göre doğuştan kulağı veya kuyruğu olmayan hayvanı kurban etmek caizdir. E, Hanbeli'de doğuştan kulaksız veya kuyruksuz hayvan da kurban edilebilir. Bir zaruret veya bir ihtiyaç olunca İmam-ı Azam'ın kavline uyarak veya Hanbeli mezhebini taklit ederek kurban kesilebilir. Boynuzu kırık hayvandan kurban olur mu? Evet, kurban olur. Boynuzlarının biri veya ikisi kökünden kırılmışsa, yani kırık boynuzun içindeki öze ulaşmışsa kurban edilmesi caiz değildir. Memesi kesik hayvan kurban olur mu? Memeleri kesik veya yavrusu ememeyecek kadar memesi küçük olan hayvan, sütü kesilmiş yavrularını emzirmeyen hayvan kurban olmaz.
Şafii'de doğuştan memesiz olan hayvanı kurban etmek caizdir. Gözleri kör olan hayvan kurban olur mu? İki veya bir gözü kör olan hayvan kurban olmaz. Hatta bir gözü sağlam, diğer gözünün çoğu kör olsa yine kur- kurban olmaz. Dişlerinin bir kısmı düşmüş olan hayvan kurban olur mu? Dişlerinin yarısı veya çoğu düşmüş olan hayvan kurban olmaz. Dişleri düşmüş ama otlayıp karnını doyuruyorsa böyle hayvanlar kurban olur. Ayağı topal hayvan kurban olur mu? Kesim yerine yürüyemeyecek kadar topal olan hayvan kurban olmaz. Deli hayvan kurban olur mu? Yayılmasına mani olmayacak kadar deli olan ve sürüsünden ayrılmayan hayvan kurban olur. Sürüsünden ayrılan ve otlayamayacak kadar deli hayvan kurban olmaz. Kurbanlık hayvanların yaşları ne kadar olmalıdır? Davarın bir yaşını, sığırın iki, devenin beş yaşını geçmiş olanı kurban olur. Yalnız altı ayı geçmiş koyun iri, semizse kurban olması caiz olur. Yaş hicri yıla göre hesap edilir. Davar, koyun, kuzu, şişek koç, keçi, oğlak, cebiş, teke gibi hayvanların ortak adıdır. Sığır, öküz, boğa, inek, tosun, düve, dana, manda gibi hayvanların ortak adıdır. Erkek veya dişi olduğu tespit edilemeyen hayvan kurban olur mu? Hünsa yani cinsiyeti belli olmayan hayvanlar kurban olmaz. Doğuştan tenasül organı olmayan hayvan kurban olmaz. Şafii'de caizdir bu durum. Zayıf hayvan kurban olur mu? Çok zayıf olan hayvan kurban olmaz. Hasta hayvan kurban olur mu? Hastalığı açık olan hayvan kurban olmaz. Kuyruksuz hayvan kurban olur mu? Bazı yerlerde kuzuların kuyruklarını kesiyorlar. Kuyruklu koyun bulmak imkansız durumda oluyor. Kuyruksuz hayvan kesmek caiz oluyor mu? Kuyruksuz veya kuyruğunun yarısından fazlası kesik olan hayvanın kurban olmadığı gibi doğuştan kuyruğu olmayan da kurban olmaz. Eğer koyunun kuyruğu doğuştan kuş kuyruğu gibi küçük oluyorsa caizdir. Kuyruklu hayvan bulma imkanı yoksa, yani zaruret varsa Şafii mezhebi taklit edilerek kuyruksuz olanı da kurban etmek caiz olur. Şafii'de doğuştan kuyruksuz olan hayvanı kurban etmek caizdir. Bir hayvandaki hangi kusurlar kurban olmaya mani olur?
Bir gözü görmeyen, topal olup yürüyemeyen, dişlerinin yarısı yok olan, gözünün, kulağının veya kuyruğunun çoğu ön veya arka bir ayağı kesilmiş olan, çok zayıf olan hayvan kurban olmaz. Kulağının, kuyruğunun, gözünün ağzı yani az kısmı arızalı olan kurban olur. Çoğu arızalı, arızalı ise kurban olmaz. Zayıf veya gözleri görmeyen bir hayvanı kurban olarak kesmek uygun mudur? Fıkıh kitaplarında bir gözü görmeyen, topal olup yürüyemeyen, dişlerinin yarısı yok olup gözünün, kulağının veya kuyruğunun çoğu ön veya arka ayağı kesilmiş olan, çok zayıf olan hayvan kurban olmaz denmektedir. Boynuzu kırık veya boynuzsuz, uyuz burulmuş olan hayvan kurban etmek caizdir. Kurbanlık hayvanların erkeğini mi yoksa dişisini mi kesmek daha çok sevaptır? Dişi hayvan da erkek kurban edilebilir. Erkek hayvan da kurban olarak kesilebilir. Koyunun erkeği ve beyaz beyazı siyahından çok olanı, keçinin dişisi daha sevaptır. Kıymetleri müsavi eşit ise koyun kesmek sığır kesmekten daha sevaptır. Kurbanlık hayvanların kurban edilebilmeleri için kaç yaşında olmaları gerekmektedir? Evet, bu soruları tekrarlıyoruz çünkü daha önce de değinmiştik. Koyunun, keçinin bir yaşını, sığırın iki, devenin beş yaşını geçmiş olması lazımdır. Altı ayını geçmiş yalnız koyun iri ve semiz ise caiz olur. Evet sevgili dostlar, böylece bir videomuzun daha sonuna geldik. Rabbim istifade edebilmemiz için gerekli çalışmaları yaparak bizlere bu bilgileri ulaşmasını sağlayanlardan Rabbim razı olsun. Allah Celle Celaluhu bizleri sevgili kullarının şefaatlerinden nasiptar eylesin. Mekanları cennet, kabirleri nur olsun inşallah. Videomuzun sonunda hiç olmazsa cümle geçmişlerimize bir Fatiha bağışlamanızı nacizane tavsiye ederken vakit ayırıp bizleri sabırla dinlediğiniz için teşekkürlerimi sunuyorum. Sizlerin desteğiyle yeni videolarımız gelmeye devam edecek inşallah. Sizlerden son ricam videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca bildirimleri açarak da yeni paylaşımlarımızdan anında haberdar olacağınızı hatırlatarak sizleri Rabbime emanet ediyorum. Selametle.